Vaktimiz az kaldı. Biraz da kütüphanelerimizle ilgili bir şey söyleyeceğim. Bu milli kültürümüzün hazineleri bunlar. 2005 yılında Kültür Bakanlığı'ndan ister bir bakan danışmanı ister oradaki görevlilerden birisi izliyorsa bunu mutlaka Sayın Bakan'ın önüne götürmeli. 2000
Zannetmem hocam. Kimse götürmez.
götürmezlerse biz de buradan kafalarına vururuz. Evet. O da başbakanın problemi olur ondan sonra.
Bir de bu ülkede şöyle bir şey çıktı. Mesela <clears throat> çok önemli bir meselede parmak basıyorsunuz. Bilmem ne yapıyorsunuz. Gündeme getiriyoruz. Eskiden ben hatırlıyorum. İlgilileri ya o meselede evet haklısınız ya da haksızsınız ya da şöyle bir şey vardı böyle bir şey vardı. Bir açıklama gönderme geleneği vardı bu ülkede.
Evet, o da kalktı.
Kalk.
Takmıyorlar yani demek ki.
He.
Bundan 4-5 sene önce
Millet takıyor ama.
bir yazma eserler sergisi, böyle bir proje getirdi Kültür Bakanlığı, bir komisyon kurdu. Bu 5 kişilik komisyonda biri de bendim. İşte biri İdris Hoca'ydı, biri Kemal Yavuz Hoca'ydı, biri Nuh Hoca'ydı. Bir iki kişi daha vardı, şu anda ismini hatırlayamadım. Dedik ki yani hep böyle yazma eserler sergisi açılırken işte güzel hat örneklerinden kitaplar seçilirdi. Dedik böyle olmasın. Biz bir imparatorluk bakiyesiyiz. Bizim bu milli kültürümüzün ne kadar zengin olduğunu gösterme açısından mesela bir seksiyonunu Rumların el yazmalarına, bir seksiyonunu Yahudilerin, bir seksiyonunu Ermenilerin, bir seksiyonunu Süryanilerin el yazmalarına ayıralım. Müslümanların kendi şeyleri içerisinde bilimsel açıdan branşlara ayıralım. Fizikle ilgili eserlerden, efendim kimyayla ilgili, coğrafyayla ilgili böyle farklı farklı.
Coğrafya ile ilgili.
Tabii bunun için kütüphanelerimizi taramak şeyinde kaldık. Bu kütüphanelerin zaten hepsinin durumu feci de. Topkapı Kütüphanesi. Bakın İlber Hoca bizim meslektaşımız. Senelerdir orada görev yapar. O da bir şey yapmadı. Ben anlamıyorum yani bu insanlar bir yere geldikleri zaman, bunu İlber Hoca için söylemiyorum, herkes için söylüyorum.
Söyle demiyorsun canım.
Oraya geldiğiniz zaman kardeşim ben burada bu görevde ne yapabilirim? Bunu düşüneceksiniz. Buranın imkanlarıyla nasıl yaşarım? Hesabı içerisinde olmayacaksınız. Bu millete karşı borcunuzdur.
İlber Hoca'dan da şunu isteyelim.
Hizmetidir.
Göreve geldiğinden beri ne yapmış onu isteyelim.
Evet. Şimdi Topkapı'nın kütüphanesi dedi ki oraya da bakalım.
Bizi götürdüler bir yere. Tabii bakanlık adına çalışıyoruz. Götürdüler. Bir yeri açtılar büyük anahtarlarla. İçeri bir girdik. Yüzlerce koli. O eski Omo, Alo kolileri falan var ya. Yüzlerce koli. Ha dediler bunların içerisinde kitap. Ya nasıl bunların içerisinde olabilir kardeşim ya? Vallahi böyle dediler. İyi de bu şimdi kolinin üzerinde bir de hangi kolide ne tür kitaplar var adını yazsalar biz ha şu kolidekiler işimize yaramaz, bu kolidekiler yaramaz diye ayıracağız. Yarayan kolileri sadece. Hiçbir bilgi de yok. Aynı çuvala doldurur gibi doldurmuşlar. Her konudan kitap ne bulmuşlarsa koymuşlar kolilere. Böyle bir ayrıma girmemişler.
Ya Piri Reis haritası orada çalışan işçilerin üzerinde domates, peynir, ekmek yerken çıktı.
Ha, işte budur. İşte budur. Bana kimse Türklük numarası çekmesin bu ülkede. Adını Türk devleti koymakla Türk devleti olmuyorsunuz. Şimdi açtık biz bütün kolileri açmak zorundayız. Bakın bu sizin milli emanetinizdir. Bir koliyi açtık. Hangi kitabı açıyoruz? Böcek buradan girmiş öbür taraftan çıkmış. Bir kolide 20, 30, 40 kitap varsa içinde sağlam kitap yok. Kardeşim sağlam kitap yok ya. Ya ayıptır, günahtır. Biz bu duble yolları bir daha yapabiliriz. Bu evleri bir daha yapabiliriz. Bu eserleri bir daha yazamayız. Şimdi Sayın Başbakan Allah ondan razı olsun. Bakın arşivleri kurtaracak. Mükemmel bir yeni arşivleri koyacağımız şeyi yapıyorlar. Dünyanın en güzel arşiv binalarından birisi olacak.
Kağıthane yolu üzerinde, evet.
Fakat bu kütüphanelerimizin hali. Şimdi millet bunu rahat anlasın diye örnekle mukayese etsin. İran'ın Kum şehrinde bir Şeyh Maraşi kütüphanesi var. Kurucusu Maraşlı. Onun için Şeyh Maraşi diye biliniyor. Kütüphanenin de adı o. Şu anda bilmiyorum, 2001 yılında onun oğlu oranın müdürüydü. Basit bir binaydı dışarıdan. Girdik içeri. Biz görevli gitmiştik zaten. Bizi karşıladı. Ondan sonra çay ikram etti. O iki katta matbu kitaplar, günlük matbaalarda basılmış kitapları var. Yazmalar kısmına geçelim dedi. Bir asansöre bindik, 4 kat yerin dibine indik. 4 kat. Orada bir salona girdik, bir kapıdan geçeceğiz. Duvarın kalınlığı baktım 1,5 metre. 20'şer santim de kurşun kaplama.
Bu ne dedim ya? Hocam dedi. Burası bir nükleer saldırıya maruz kalsa bu kum şehri, yer üstünde canlı kalmasa dedi, bu kitaplara bir şey olmayacak. 4 kat yerin altında, beton duvar kalınlığı 1,5 metre ve 20'şer santim de kurşun kaplama. 40 bin yazma eser var dediler burada. Eserlerin tamir edildiği bölüme bizi götürdüler. Önce bir odaya soktular. Ameliyata giren doktorlar gibi bize yeşil elbise giydirdiler. Kafamıza küllahı geçirdik, ağzımıza maskeyi geçirdik, ellerimize eldivenleri geçirdik, ayaklarımıza galoşları geçirdik. Sadece gözlerimiz görünüyor. O şekilde girdik içeri. Orası hastaneymiş. Şifahane <laughs> diyorlar onlar oraya. Azizim, bir çalışma tekniği var dersiniz ki Amerikan NASA'sında efendime söyleyeyim kimya laboratuvarında kimyacılar çalışıyor.
Uzay üstünde.
Hepsi özel kıyafetli. Bize orada yapılan çalışmaları algılayabilmek için bir Kur'an-ı Kerim üzerinden örnek verdiler. Camekanda bir resim var. Çıkardılar onu. Bir Kur'an-ı Kerim'in iki sayfası, bir sayfasının şöyle rastgele yarısı yok olmuş. Fotoğraf öyle. Kur'an-ı Kerim'in kendisi de yanında, onu da çıkardılar. Sayfa tam onda. Dediler ki bu eklemedir. Biz mercekle baktık ki yani eklemenin, kağıdın eklemesinin izini falan görelim diye. Fakat baktık hiç belli değil. Yazısına baktık, Kuran 800 yıllık. Bunlar bunu 2 sene önce yapmışlar. Yazısı yeni, kağıdı yeni. Fakat öyle bir mürekkep kullanmışlar, öyle bir kağıdı kullanmışlar ki ne yazının hat açısından farklı bir hat olduğunu fark edebiliyorsunuz, ne de mürekkebinin yeni olduğunu fark edebiliyorsunuz, ne de kağıdının yarısının sonradan yamalı olduğunu fark edemiyorsunuz.
Yamalı.
Oranın görevlisi dedi ki, hocam dedi, boşuna dedi mercekle dedi bir şey aramayın. Bunu ancak uzmanları dedi burada çalışan, evet kriminal bir şeydir dedi bu.
Kriminal bir şey.
Bunu fark edemezsiniz. Süleymaniye Kütüphanesi'ne gidin. 70 bin kitap var orada. Oranın da bir tamirhanesi var. Eskiden ayakkabıcılar olurdu. Önlerinde bir sandık olurdu. Çivileri olurdu, tutkalı olurdu. Çivileri ağzına şeyiyle, çekiciyle çakardı.
Çıkar çakar.
Bizde de Süleymaniye'de o yöntemle yapılıyor.
Kardeşim bakın yazıktır. Biz bugün varız, yarın yokuz. Bu millet kıyamete kadar yaşayacaktır. Bu kültürüyle bu millet tarihteki yerini alacaktır. İtibarınız kültürünüzledir. Mesela İngilizler Amerikalıları hep böyle aşağılarlar. Amerika daha güçlü İngiltere'den. Boş ver diyor onun uçar jenisi, kültürünüz bile yok ya, medeniyetiniz yok diyor, medeniyetiniz. Siz o kadar güçlü bir medeniyete sahipsiniz ki siz bunlarla insanlığa karşı iftihar edeceksiniz. Tarihinizde bunların olduğunu. Mohaç Savaşı'nda seni yendim ya, bu bir şey değil. Bu bir şey değil. Büyüklüğünüz fazla kan dökmekle, savaş kazanmakla değil. Yarattığınız eserler, bıraktığınız eserler. Şimdi biz bu eserleri, yani düşünün şimdi. Mesela turist gelip de siz hiç gidip de Teşvikiye'de bilmem Şişli'de, Nişantaşı'nda gezdiğini, oradaki o kibrit kutusu binalara bakıp aa bu Türkler ne kadar medeni diye gezdiklerini gördünüz mü? Sultanahmet'e geliyor kardeşim. Selimiye'ye geliyor, Süleymaniye'ye geliyor, Hanı'na geliyor, Ayasofya'sına geliyor. Tarihi eser bir daha olmaz. Bu eserler de öyle. Biz yani eski kültürümüzü, eski medeniyetimizi bilmek zorundayız. Kültür Bakanlığı bugün yani vazifesini, bütün her şeyi başbakandan bekleyemezsiniz. Niçin bu kadar bakan atıyor? Herkes bir işi yapacak. Mutlak surette bizim eserlerimizi, bu eserlerimizi korusun. Kütüphaneleri yenilesin. Teknolojiyi getirsin oraya. Ve şu Topkapı'da inşallah belki de düzelmiştir. Kütüphane yapmıştır ama zannetmiyorum. 5-6 sene önce, 4-5 sene önce hatta o kadar da değil. Benim gördüğüm o rezalet, o kitapları tekrar o kolilere koydular ve attılar oraya.
Hocam dünyada bir eşi benzeri yok. En eski. Göbekli Tepe. Urfa.
Evet.
Kazı yapılıyor. Alman profesör işte o kazının başında bir heykel kayboluyor. Sonra ekibin başına o Alman'a 100 lira mı 100 bin lira mı ne bir ceza kesiyorlar, bitiyor iş. 500 bin lira kes, ben onu götüreyim oradan da sen bana 500 bin lira kes, o benim olsun.
Tabii canım ya. Tabii ya. Tabii ya. Tabii ya.
Şalteri kaldırdığın zaman makine 500 bin lira basıyor hocam. Kağıtta.
Evet. Evet. Bak bir şey daha söyleyeyim. Şimdi bizim temel kaynaklarımız fıkıh, hadis, tefsir, dini açıdan bunların en eski ve birçoğu da müellif nüshası veya eski istinsah edilmiş nüshalar ya Paris'te ya Berlin'de ya Londra'da kütüphanelerde.
Önceleri çok kızıyordum onlara. Avrupalılar 19. yüzyılda gelmiş, toplamış, götürmüşler. Kızıyordum. Bunlar bizim işte şu bu. Yemin ediyorum şimdi iyi ki götürmüşler diyorum. Çünkü götürdüler. Onları önce tamir ettiler. Sonra okudular. Hem tıpkı basımlarını, tahkikli basımlarını yaptılar. Hem bir kısmını tercüme ettiler kendi dillerine. Bizde olsaydı belki yine böcekler, möcekler yiyecekti, bilmem ne olacaktı. Dünya şimdi şuna çok üzülmüyorum. Dünya o tarafa doğru gidiyor. UNESCO çerçevesinde genel kanaat ve düşünce, teamül şimdi şu. Buna göre yasalar da yapıyorlar. Bir tarihi eser nereye aitse asli yerine getirilsin. Ve bizim bakanlığımız da işte zaman zaman müracaat ediyor. Bazı eserler geliyor. Ama biz içeridekileri mutlaka kurtarmalıyız. İçeridekileri.
Çalınıyor hocam. Müzeden çalınıyor ya.
Kardeşim çalınır tabii. Şimdi müzedeki adamla işbirliği yapmasa çalabilir mi bunu ya? Nasıl çalacak? Gelip de yani müzeyi uçurup da öyle mi götürecek? Hayır. Bir işbirliği yapılıyor, ediliyor. Ve mutlaka Kültür Bakanlığı birçok vilayette de mesela iyi korunamayan kütüphanelerde çok miktarda el yazmamız var vesairemiz var. Kültür Bakanlığı binlerce eleman alsın, eleman yokluğu diyorsa bu devletin, bu hükümetin parası vardır. Biraz yoldan kısarız, biraz TOKİ'nin yapısından kısarız, biz buralara bütçe aktarabiliriz. Bu eserlerimiz mutlaka kurtarılmalı. Bir şey daha buna ekleyeyim, herhalde zamanımız bitmek üzere. Bugün gazetelerde vardı mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nden Erdal Aksünger Milli Eğitim Bakanlığı'na işte bir önerge mecliste verdi. Arapçanın nasıl okutulacağı falan. O da seçmeli ders olarak giriyor ya. Şimdi şunu söyleyeyim bir sefer, CHP'liler emin olsunlar. Arapça marapça öğrenilmez o derslerde. İlahiyat fakültelerinde bile Arapça öğrenilmiyor. Mezun olan hiçbir öğrenci Arapça öğrenemiyor ilahiyat fakültelerinden. İmam Hatip okullarından öğrenemiyor.
Hiç öğrenemiyor.
İngiliz filolojisinden mezun olan ortaokula İngilizce öğretmeni yapıyordun. Akşam ders çalışarak gidiyordun.